Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın 2023 yılı bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Dünyada mevcut tatlı su kaynakları yeryüzündeki toplam su hacminin %1'inden daha azdır. Nüfus artışı ve teknolojinin ilerlemesi su kaynaklarını çevresel problemlerle karşı karşıya bırakmaktadır. Pandemi süreci, Ukrayna-Rusya savaşı ülkelerin gıda ve enerji güvenliğinin önemini göstermiş, her ülkenin kendi vatandaşlarının ihtiyacını karşılayabilmesi gerekliliğini ortaya koymuştur. Türkiye verimli topraklarına rağmen sulama sıkıntısı nedeni ile tarımsal gücünü tam anlamıyla kullanamamaktadır. Bu bağlamda hem tarım arazilerimizi hem de suyumuzu en verimli şekilde kullanmak gerçeğiyle karşı karşıyayız. Seçim bölgem olan Konya'nın içinde bulunduğu başlangıç aşamasında ağırlıklı olarak sulama projelerini içeren Konya Ovası Projesi 100 yılı aşan bir geçmişe sahiptir. Ülkemizin ilk resmi sulama projesi olma özelliğini taşıyan Konya Ovası'na su getirme çalışmaları 2. Abdülhamit zamanında başlamış ve bölgenin en büyük tatlı suyu olan Beyşehir Gölü'nden Çumra Ovası'na su aktarılmıştır. KOP projesi 11. Kalkınma Planı kapsamında yer alan Konya'mızın genel refah seviyesini arttırmak, güçlü ve milli üretim yapan bir bölge olmasını sağlamak amacıyla büyük önem taşımaktadır. KOP bölgesinin en az yağış alan ili Konya'dır. Konya'da iklim değişikliğine bağlı yaşanan kuraklık bölgenin tarımsal geleceğini tehdit etmekte, tarlalarda obruklar oluşmakta, yeraltı sularımız tükenmektedir. Bu durum tarımla geçimini sağlayan çiftçilerimizin oldukça zor durumda kalmasına neden olmaktadır. Ayrıca su şebekelerinde yaşanan kayıplar, buharlaşma, aşırı su tüketimi ve su tüketimi yüksek tarımsal ürünlerin tercih edilmesi gibi nedenler bölgede gerek yerüstü gerekse yeraltı su kaynaklarının varlığını tehlikeye sokmaktadır. Konya Ovası'na diğer havzalardan su transferi yapılması, yukarı Göksu Havzası'ndan Mavi Tünel vasıtasıyla su aktarılmasının ve KOP projesinin bir an evvel tamamlanması, Konya Ovası'nın suya kavuşması, tarım arazilerinin ancak %20'sini sulayabilen Konya için ivedilik arz etmektedir.
Tarım Bakanlığımız tarafından bölgeye az su isteyen ürünlerin üretimi için destek ve alım garantisi verilmesi, teşviklerle çiftçilerimizi az su isteyen ürünlerin üretimine yönlendirilmesi gerekmektedir. Kapalı devre sulama sistemine geçilmesi ve basınçlı sistemle sulama yapılması su tasarrufu sağlayacak önlemler arasında yer alabilecektir. KOP bölgesi özellikle Karapınar Enerji İhtisas Endüstri Bölgesi ile güneşlenme süresi, yatay yüzeye gelen toplam radyasyon değeri ile kullanılamayan geniş düz arazi varlığıyla güneş enerjisinden elektrik enerjisi üretiminde ön plana çıkmaya başlamıştır. KOP bölgesinin sahip olduğu potansiyeli kullanarak tehditleri fırsata çevirerek ülkemizi yeni bir cazibe merkezi haline getirmesi mümkündür. Bu amaçla bölgede topyekün bir yapısal dönüşüm programının gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Kalkınmış bir KOP bölgesi Türk Yüzyılı hedeflerine etkin olarak ulaşmamızı sağlayacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizleri Orta Asya'nın bozkırlarından Çin Sarayı'na koşturan, açığıma küne, güntülüye meftun edip bir deli kurdun peşine takan, Türkçülüğün edebi ve fikri lideri Hüseyin Nihal Atsız'ın ölümünün 47. seneyi devriyesinde rahmetle anıyorum. Kurdun bastığı yer bize yurt olsun, vaktiyle bir Atsız varmış, var olsun, ruhu şad, mekanı cennet olsun. Konuşmalarıma son verirken 2023 yılı bütçemizin hayırlı olmasını diler, Turan Birliği'nin büyük devletlerini, büyük Türk milletini ve onun büyük meclisini saygıyla selamlarım.